Bakın şu anda kim geldi? Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aa baba, ne oldu gözüne?
Ee, kapattılar.
Şey, lazer mi yaptılar?
Gece iğne yaptılar.
Oy, acıyor mu?
Yok. O yok ya, bu dedesi dediği tanıdın mı?
Ay çok geçmiş olsun.
Bir göz yok. <laughs> Evet.
<laughs> Hayır canım, var gözün, aşk olsun. Sadece ufak bir operasyon demiş mi babamın gözünde sıkıntı var diye, şeker vurdu diye gözüne.
Evet.
Şimdi onunla ilgili tedavi görüyor.
İğneyi yaptı, görüyorum ama kapattı gözümü.
Acıyor mu?
Yok. Ya bir yakıcı bir şey bu sürüyorlar.
Oy kıyamam baba. Bir şey istiyor mu benden? Oruçlu değilsin. Ben sana doğru ben sana kahve.
Nasıl oruçlu olacağım bunu? İğne vuruyor adam da oruçlu olur mu?
<laughs> Doğru baba, doğru. Bir an unuttum ben. Ben sana kahve yapayım.
Abi da bir kış oturuyor yanında. Bu da bir...
Verilece ya.
Kimin kızıymış bu? Oy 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 oy.
Oy ya. Oy benim kuzum ya.
Oy oy oy.
<laughs> Gözüne dikkat et dedenin aşkım.
Dedesine güzel.
Gözüne dikkat et.
Heh, bu tarafa bak dedi.
Heh, ne benim kuzum?
Annen çekiyor bak seni.
Baba, harbiden annem nerede? Muhammed'le gittiler.
Annen para bankadalarmış daha yapma.
Hmm, işleri var. İstanbul'a gidecekler babamlar. Annem gelmiyor değil mi İstanbul'a?
Annene bak. Annen tarafa bak.
<laughs> Fotoğraf değil baba, video. Bakın ben severim sizi. Çok tatlısınız maşallah.
Ee. Haydi bakalım. Tamam.
Eşim Erkan enişte, babam İstanbul yolcusu. Sanırım pazar günü gidecekler Allah nasip ederse. Şu Zeytinburnu'nda vardı ya kentsel dönüşümde evlerimiz. Allah'ın izniyle artık devletimiz bize teslim ediyor. E, son işlemleri halledecekler. Ne kadar sürer bilmiyorum. Pazar günü gidip sonra gelecekler.
İki haftada anca, iki haftaya anca döner.
Muhammed konuştu baba ya. Senin için hızlandırsınlar dedi.
He?
Hani dedi ki babam kalp hastası, şeker hastası. Öyle uzun uzun olmasın da dedi. Hani bizim işimizi iki üç güne tamamlayabilir misiniz dedi. Muhammed bakalım belki olur. Ne oldu aşkım? Sana ne yaptığını gösterecek bak baba. <laughs> Oyuncağını kendi yaptı.
<laughs> Oy oy çok güzel olmuş kızım maşallah.
Şimdi babama dedim sana istersen tabak yaparım, evde bir sürü yiyecek var, sarma, dolma vesaire diye. Bakalım acıkırsa yapacağım inşallah. Bu arada şey geldi, kargom geldi. Çok sevdiğim bir arkadaşım var Sivas'ta. Bu arada Sivaslılara da selam olsun. Bana böyle bir butik açmıştı. Ben ona destek oldum sağ olsun. O zaman paylaşım yaparak. E, o da bana böyle çok güzel bir kot ceket göndermiş ama yani ceketin detaylarına bayıldım. Bu arada bu bir beden. E, geniş kalıp. Çünkü ben bir beden giymiyorum şu anda. M giyiyorum. Ceketin şöyle çok güzel detayları var. Çok kaliteli ürünler getiriyor kızlar. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Kübra'nın buraya WhatsApp sipariş hattını bırakırım. Upuzun. Böyle basenlerinizi falan bile rahatlıkla kapatıyor. Güzel bir kot ceket. Bir de yine Manavgat'ta, Antalya'da çok sevdiğim bir arkadaşım var. Esra'cığım. O da bana böyle çok güzel bir gömlek göndermiş. Onda butiği var. Senelerdir çalışırız. Şöyle göstereyim size gömleğin. Böyle burada e, bunu ne diyorlardı bu kumaşa?
Kumaşın ismini unuttum. Siz biliyorsunuzdur. Hoş bir gömlek. Böyle önü kısa, arkası bir tık daha uzun ama önü de bayağı böyle önünüzü kapatıyor. Arkası daha uzun olduğu için daha da tatlı duruyor. İçinde de astarı var. Hiç göstermiyor yani. Ee, bana gönderdiği bedenle M beden. Artık beni <laughs> biliyor. otuz sekiz. Ben geniş giyinmeyi seviyorum. Üzerime böyle yapışan şeylerden hoşlanmıyorum. Sayfasını buraya bırakırım. Ya da WhatsApp sipariş hattını oradan siz de sipariş verebilirsiniz isterseniz ondan. Şimdi ben oruçluyum ama babacığım oruçlu olmadığı için ona hemen kahve yaptım. Aslında o Nescafe isterdi ama evde Nescafe'm kalmamış. Video çekiyorum aşkım. Elmalı kurabiye de koydum. Bir şey demedim ki aşkım sana ben. YouTube'a video çekiyorum. Sana bir şey demiyorum. Bak dedem diyor ki Berilece oruç tutabilir diyor. Geç yanına dede. Tutabilirsin.
Benim böyle yiyecek bayağı. Sırık gibi bir.
Uzun olacak değil mi?
Hı hı.
Bana da öyle geliyor baba. Yapılı olacak gibi, böyle serpilecek gibi. İdil Toş da aynı anası gibi minyon olacak.
E, babası boylu, anası boylu nasıl olacak?
Kara kuzu. Ben boylu değilim ki.
Çubuk, çubuk gibi bir. Ya boylusun.
Boylu muyum?
Tabii normal.
Bak babamın gözünden ben.
Senin yok normal boyun senin.
Ha kısa değilim, evet doğru.
Yani şey tam boylu değil ama normaldesin sen.
Mesela İlknur abla gibi de uzun değilim maşallah. İlknur abla çok güzel uzun.
Ya İlknur'un boyu biraz fazla.
Boyu çok güzel. Evet, İlknur ablanın boyunu çok beğeniyorum ben. Herhalde bir yetmiş iki falan İlknur abla maşallah. Efendim gülüm.
Bunu oynayabilirsin eğer. Dur.
Ben mi? Ben biliyorsun on saniye geçmeden mutlaka yan- yanarım.
Ama o
<laughs> Hiç
Hayır,
da bu da
oynayamam.
öyle bir oyun değil.
yine senin kadar büyür bu da, ben sana
Pizza oyunu.
Evet, ben, benim gibi olacak diyorum ya baba.
söyleyeyim.
Muhtemelen benim yaşıma geldiğinde fiziği de bana benzer.
Ama
Dur şu
Uzun boylu olmaz.
Beril, Beril
pizza yapayım, öyle sana vereceğim.
Gel kuşum benim.
şey gibi kız olur, katır gibi.
Pizza yapıyorsun.
Beril'in vücudu biraz atletik.
He.
Spora da yatkın da istemiyor hanımefendi. İstese yüzmeye falan gönderim diyorum.
Bir de hareketli bundan o.
Hayır diyor. Ha, benim gibi ağır kanlı.
Bundan
Çünkü biraz daha. Bu güzelse
Şimdi babam biliyorsunuz, ben de Elif şey annem de Elif abla da. Kavga mı var?
on dakika boyunca el yapacağım.
Ay yok çocuklar, aman olmasın ya, Ramazan vakti tövbe.
Dur dur dur.
Vallahi şu an saat dört buçuk. Ee, hiç oruçlu gibi değilim. Sabah saat dokuz buçukta kalktım. Çocukları okula gönderecektim. Ama dün gece e, ne oldu bilmiyorum. Neriman'ın da oğlu çok fenaydı. Aşırı derecede böyle mide bulantısı, kusma falan. Eve onu götürdüler. Hatta acile mi gitseniz falan dedim. Çocuk ambulans çağırın diyordu. Düşünün o derece kötüydü. Aras. Ona da çok geçmiş olsun inşallah. İdil Öykü ile Beril Ece de böyle çok fenalardı. Yani böyle çok mu karıştırdılar acaba? Anlamadım ben. Hem mideleri bulanıyordu. Beril aşırı derecede üşüyordu. Ateş çıkacak dedim. Burnu nasıl akıyor? Şelale gibi şu anda da. Dedim ki bugün okula gitmesinler, evde kalsınlar. İdil de böyle kusacak gibiydi. O yüzden şu an evdeler.
Ee, ben de dün biliyorsunuz misafir ağırladım. Çok fazla yani yaparken özellikle kısırı ve salataları, yoğurtlu salataları falan fazla yaptım. Sarma marma hepsi kaldı. Babam da geldi. Şimdi yanına <laughs> bir çorba yapsak doktorumuza merhaba diyeyim kızlar. Evet, doktorumuz aynı zamanda komşumuz Ayşenil Tekinkaya.
Aha. Çürümüş değil mi? Bu bu.
Çürümüş mü?
Yok yok, sallanıyor işte, bu sıkıntı.
Evet, Bellic'in dişi ağrıyordu da bugün dayanamıyordu.
Tamam mı tanem?
Cimcime, yarın götüreyim seni ben. Komşumuz ya diş doktorumuz aynı zamanda, onunla karşılaştık. Ayaküstü biraz lafladık. O da vakit geçsin diye markete gelmiş. Beril önünü kapatır mısın gülüm? Bak görmesem öyle açık gideceğine. İyi ki bakıyorum yani. Neyse. Şimdi babam dedi ki Jacobs'un Nescafe'sini, yani Nescafe diyoruz işte, Jacobs'un kahvesini, granül kahvesini çok seviyor.
Evet. Arkadaşımın nasıl oruç tuttuğunu anlatayım mı?
Dur önce ben bunu <laughs> anlatayım. Sırayla. Jacobs'un o kahvesinden bizde yok.
Beni seviyor musun?
Hatta bende Nescafe de yok. Sadece Muhammed bir tane kahve dünyasının bir paketini almış.
Sana böyle bir hayvan yapayım mı?
Üçlü, üçü bir arada var ya o. Yani biz hani tozuyla karıştırıp kahve içmiyoruz. Sadece Türk kahvesi içiyoruz çok uzun bir zamandır. Onu istediği için de şimdi onu almaya gideceğiz.
Eyvah, hangi o şeyler yok?
Merhaba. Ee, onu almaya gideceğiz babam için. O arada da markete biraz dolanırız. Hem vakit de geçer dedim. Çünkü yemek de çok aman aman yapmayacağım için. Bu arada nasıl geçti ilk gün oruç sizde? Ben hiç etkilenmedim. Yani etkilendiniz mi? Yoksa iyi gidiyor mu? <laughs> Neredesiniz? Hadi girin bakalım.
Ben anlatacağım. Dur anlatacağım.
Ha, sen ne anlatacaksın?
Benim arkadaşım
Özel bir şeyse anlatma bak.
Benim arkadaşım nasıl oruç tuttuğunu sana söylemiştim.
Ha, oruç tuttuğunu anlat bakayım, o çok komik.
Onu anlatacağım. <laughs> Çok komik ya. Bak şöyle oruç tutuyor.
Ha, nasıl oldu?
Şimdi e, oruç tutarken oruç dursun diyor, su içiyor.
Merhaba. <laughs>
Sonra oruç başlasın diyor. Oruç dursun diyor. Acıkınca yemek yiyor, oruç başlasın diyor.
İdil öyle oruç olur mu anneciğim?
Hayır.
<laughs> İdil'e, İdil de bugün saat üçe kadar mı anne?
Hayır abi.
üçe kadar tuttu. Hiç, ama biz sahura kalkmadık bu arada, onu söyleyeyim. Sahura kalkmış olsak İdil akşama kadar tutardı.
Evet.
Baktım öyle bacakları titriyor gibi kucağımda.
Ben sonra kalk kaldır dedim mi? Ben zaten yemek yiyeceğim.
Zaten zayıf. Kızım bence sen bir gün tutabilirsin. Ben sana güveniyorum.
Abartı anne, ben daha iki dakika aç kalamıyorum.
<laughs> Ya Beril'ce ne yapacağız biz seninle? Hayır olmaz öyle.
Ben bir, bir video görsem.
Olmaz öyle. Ramazan'ın başında, ortasında, sonu dedenin dediği gibi tutacaksın tatlış. Sıcacık pide aldık marketten.
Anne.
Beril bana bak. <laughs> Sıcacık ekmek yiyorlar şu an.
Çok güzel.
Ama ekmeğin tadı güzel mi İdil?
Güzel.
İdil bu arada akrilik boyayla saçını boyamış. Çocuğumun saçına beyaz düşmüş gibi duruyor ama değil. Banyoda çıkar inşallah. Hadi bakalım aç. Hayırlı akşamlar.
Çok güzel ya.
Afiyet olsun bebeğim. Şimdi eve gidiyoruz. Ee, et de aldım. Aslında ilik vardı bende, kemikli ilik. Ama dedim içine biraz et de koyayım çünkü İdil çok seviyor haşlamayı. Babam da sever. Muhammed de sever.
Öyle yani. Gidelim bakalım. Babam şimdi haberleri izliyor da ben marketten aldıklarımla geldim. Şu an telefon oynuyor yerinden herhalde ya. Aynen. Et aldım dedim ya size kızlar. Mantar aldım. Ondan sonra kızlar bir şeyler aldılar. Abur cubur. Onları boş verin. Şöyle biraz etin yağından da aldım. Yine e, yoğurt aldı kızlar kendine. Meyveli şu Ramazan şerbetini çok seviyorum. Kapının kamerayı bulamadım bu. Bir de kötü alışkanlığım. Ramazan'da ilk iki gün falan canım çok kola çekiyor. Bir bardak da olsa içmezsem sanki o yemeği sindiremiyormuşum gibi geliyor. Şimdi şöyle düdüklümün de ağzını açayım. Ondan sonra eti bir haşlayayım. Sonra içine patates, havuç, sarımsak, soğan, ee, bir de kemikli iliğim var. Onu koyacağım. Bir de maydanoz. Ben hep öyle yapıyorum.
Orada oturanların hepsi şanslı biliyor musun?
Sizler haşlamayı ya da yahni nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama burada yahni deniyor haşlamanın bir çeşidine de. Ben mutlaka ilikli kemik, ondan sonra birazcık böyle yarım kilo kadar kuşbaşı et. E, onu önce güzelce yarım saat kırk dakika etin tazeliğine göre haşlıyorum düdüklüde. Daha sonrası düdüklüden aldıktan sonra suyunun rengine göre bazen suyunu süzüyorum. Eğer suyun rengi güzelse süzmüyorum. Mesela bugün rengi çok güzeldi, açıktı, kahverengi değildi. Üzerindeki o köpükleri aldıktan sonra düdüklünün ağzını kapatıp onu haşlayıp daha sonrasında içerisine kırmızı biber, sarımsak. Sarımsak da dört beş diş, böyle az değil. İçine iki tane de büyük soğan doğruyorum. Kırmızı biber, bir tane yeşil biber doğruyorum. E, patates dört beş tane. Çünkü patates gerçekten çok yakışıyor içerisine. E, sadece bu kadar. Bir de havuç. Bunları doğruyorum. E, patates, havuç, kırmızı biber, soğan, sarımsak, yeşil biber. Sebzelerimiz bu kadar. Bunları ekliyorum. İçerisine de e, baharat olarak karabiber. Bunların hepsini döktükten sonra düdüklünün ağzını kapatıyorum. Karabiber, e, mutlaka pul biber, mutlaka tuz. Onun dışında başka hiçbir baharat eklemiyorum. Bir de maydanoz ekleyecektim. Hatta söylemiştim de maydanoz eklemeyi unuttum. Ama yine de gerçekten çok lezzetli oldu.
Şimdi Hazreti Yusuf'u izliyoruz da etimi göstereyim size. Çok güzel pişmiş.
Bir de yüz gram kadar e, kuyruk yağından da doğramıştım. Onu da söyleyeyim. O da çok lezzet katıyor. Deneyin mutlaka.
Fedan'a huzuru geri getir. Kıtlık yakında bütün Fedan'ı saracak. Ve Yakup bütün bu felaketlerin
İlk iftarımızı Rabbim kabul etsin. Arpa şehriyesi, makarna, tatlı ve tabii ki haşlamamız var. Bir de ilk iftarda bizim evde adettir, mutlaka o fotoğraf çekilip anı kalır.
عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله.
Kaldım. Elif ablaya gelmiştim. Annemle babamla e, buradaydık. Şimdi çıkıyorum buradan, gidiyorum. Niye video çekmediğime gelecek olursak sohbet muhabbet vardı. Allah düşüyordum az daha, ayakkabımı giyiyorum. Sohbet muhabbet vardı. Biraz daha bir saatte uyumuşum ben. Cuma'ya gittiklerinde onlar. Şimdi İdil Öykü'yle Beril'in okuldan alınma şeysine gidiyorum. Ee, dün bir de yüzüm bembeyaz bugün.
Dün bir de demiştim ya hani video çekerken şey, komşumla karşılaşmıştık da bir dişçiye götürecektim. Şimdi onu ben dişçiye götüreceğim. Bir de eşime dedim sen al. Hatırladım az önce. Gideyim de Beril'i alayım. Dişçiye gidelim. Çünkü dişi çok ağrıyor. Ee, anneme de babama da dedim hani köye gitmeyin. Akşam yemeğini beraber yiyelim. Çünkü şimdi eve gidecek. Bir daha yemek yapacak. Saat kaç oldu? Beraber yeriz dedim. Ondan sonra çayımızı içeriz. Öyle vakitlice gidersiniz. Aceleniz yok dedim. Tamam dediler. Onlar da Muhammed bize bırakacak. Öyle yani. Şimdi gidiyorum ben. Beril toşu aldım.
Hı.
Dişi çekilecek ya.
Keşke bir aşağı
Ne aşkım?
Aşağı ince peşinde.
Gerçekten peçeteyi peçeteyi yeme. <laughs> Tamam. Şimdi çiğ köfte dürüm aldım ona. Bir de ayran aldım. Çünkü aç dişi çekilecek ya şimdi dört beş saat yemek yemez. Biliyorum huyunu.
Büyük ihtimalle yüzüm çekilecek.
Öyle bir iki saat sonra o acısı geçmiyor. Uzun sürüyor. Ağzını da kapatamıyor, hatta yutkunamıyor bile.
Evet çünkü abi çünkü çok iğrenç bir tat geliyor.
Evet, kıyamam ben sana. İşte o takıntılı olduğu için onu ben şimdi çiğ köfte dürüm de aldım.
Çok acı acı.
O yüzden şimdi yemeğini yesin. Öyle dişini çektirmeye gidelim. Hadi bakalım. Cimcime. Çok tatlısın. Seviyorum. Çok seviyorum. Şimdi çayın yanına şöyle aldım, tatlılardan çıkarttık. İftarda birer dilim yemiştik, yemiştik ama e, annemle babamı şimdi yeniden koyacağım. Çok güzel görünüyorlar ya.
Seviyorum ama.
Beni sevmiyor musun?
Seni de çok seviyorum. Dedemi de çok
Sağ ol kızım, Allah razı olsun.
<laughs> Yerim ben sizi. Babam üstünü örtmeden burada böyle otururken uyuyakalmış. Sonra Berilece hemen üstünü örttü.
Ama sen görmedin dedenin üstünü.
Dedesinin kuzusu.
İdi.
Ne?
Dedenin üstünü sen görmedin ama Beril gördü.
Evet.
Hı?
Olabilir.
Neden fark etmedin sen İdil Öykü?
Neyi?
Dedenin üstündeki battaniyenin olmayışını.
E çünkü ben burada resim yapıyordum. Dedemi görmüyorum.
Ya Beril gözden kaçırmadı. Hemen gördü. Aferin sana. Şimdi sahuru hazırlıyorum. Bu minnoşlar da tabii ki bizimle bugün sahurda. Mantar, peynir, domates.
Anne her gün.
Bir de yumurta. Ama yumurtanın haşlanmasını bekliyorum. Çekmeceyi de açmıştım.
Anne ne yumurtası?
Yumurta aşkım. Haşlanmış yumurta bekliyorum. Tok tutar diye ama henüz olmadı.